Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Beni takip edenler biliyor. İki tane erkek çocuk annesiyim ve e, ikinci oğlum şu an dört aylık olmak üzere. E, hamileyim videosuyla başladım ve e, Yavuz Ömer'de e, tecrübelerimi burada paylaşmak istiyorum. Ve bugünkü paylaşacağım tecrübe videom ise gaz sorunu ve kolik ağrıları. E, birinci ayda başladı, üçüncü aya kadar sürdü bizim. Çok kötü krizler ve nöbetler şeklindeydi. Yani kolik demeyeyim ama durmuyordu ya. Koliğe benzer ama gaz sancısı olduğu belliydi. Ee, ben neler yaptım onları şimdi size göstereceğim. Bu arada Yiğit Asaf da burada. Yiğit Asaf tam bir kolikti. Onun zamanında yaşadıklarımı da anlatayım size. O saat beş ile sekiz arasında bir başlıyordu, krize giriyordu. Susturabilene yani aşk olsun mu denir ne denir bilmiyorum. Ama onu rahatlatmak için yaptığım hareketi göstereceğim. Yavuz Ömer'e yaptığım hareketi de şimdi göstereceğim. Hatta gaz masajını da göstereceğim. Başlayalım. Yavuz Ömer'in dediğim gibi kolik sancıları, kolik ve gaz sancıları geçti. O yüzden e, sabredin diyorum. Hepsi geçecek ve bitecek. Belirli bir aydan sonra bitiyor. Çünkü Yiğit Asaf'ta da bitti. dört yaşına geldi. Bütün zorluklar geçiyor. Öncelikle onu söyleyeyim ki içimiz rahatlasın. Biz ne kadar rahat olursak onlar da o kadar rahat olacaklar, inanın. Şimdi bacaklarını böyle kaldırıyoruz şu şekilde. Elimizi oturtturuyor şeklinde tutuyoruz. Korkmayın, hiçbir şey olma, olmuyor. Yiğit Asaf'ta da ben bu hareketi yapıyorum. Ve böyle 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 birazcık hareket et diyordum ki e, yani o sancılarda böyle sallanmak onlar için o kadar rahatlatıcı oluyor ki bunu yapıyordum. Sonra e, daha çok e, durduğu zamanlık zamanlarda özellikle ne yaptığımı göstereyim.
Gün içerisinde özellikle karın üstü çok yatırıyordum ki karın kasları e, çalışsın, bağırsaklar hareket etsin ve gazını rahat çıkarsın diye bu şekilde yatırıyordum. Uykuya geçemiyordu. E, benim gözü
E, benim de yeni doğan bebeklerde dünyaya alışma süreci, üç ay dünyaya alışma süreci olduğu için uykuya geçemiyordu.
ilk oluyor.
Ben yüzüstü e, uykuya yatırıyordum. Çok rahatlıyordu. Tabii benim gözetimimde olmak şartıyla, yoksa Allah korusun boğulma, kafayı kaldıramadıkları için boğulmalar olabiliyor. Heyecanlandı. Ee, sonra ne yapıyordum? Ayaklarımızı kesinlikle ve kesinlikle çorapsız bırakmıyoruz. Anne, anne de ayaklarını çorapsız bırakmıyor ki emdiği için sütten o gaz olayı geçiyor. Ne kadar biz kendimizi korursak o kadar onu da korumuş oluruz. Ee, biraz büyüklerimizin dediklerini dinlememiz gerekiyor. Ve hmm, o ayakları sıcak tutma olayı gerçekten doğru gaz açısından. Daha ne söyleyecektim? Şimdi gaz masajına gelelim. Ben böyle rahat e, olduğu zamanda özellikle kaldığı, karnının tok olduğu zamanlar ve böyle e, sakin kaldığı zamanlarda yapıyordum. Mesela kaka yapacağı zaman
Şu şekilde bacağını kaldırıyordum. Kolay ıkınıyordu ve e, kakasını kolay yapabiliyordu. Sonra yapacağım egzersizleri de göstereyim yaptığım. Ve hala da yapıyorum ki rahatlatıyor onu. Uykuya da geçişini kolaylaştırıyor. Yağımızı bu şekilde sürüyorum. Ben Musteli'yi kullanıyorum. Losyon da kullanabilirsiniz ama yağ elimiz daha kolay hareket ettiği için vücuduna daha güzel oluyor. Şimdi şu şöyle getirelim. Kamerayı sabitleyelim. Şimdi önce şu parmağımızda ince bağırsak ve kalın bağırsak hareketleri şeklinde oluyor. Bu şekilde yukarıya çektim. Sonra buraya aldım ve böyle çektim. Bildiğiniz kare yaparmış gibi. Sonra saat yönünde. Bunu birkaç tur yapıyorum. Şimdi ben bu kadar yeterli. Size göstermek için yaptığım için. Yağ masaj yapmamızı çok kolaylaştırıyor. <laughs> Çok mutlu şu anda. Daha sonra şu alt karın bölgesini bu şekilde sıkıyorum. Tabii canını acıtmayacak şekilde ama korkmayın. Korkarsınız, bu hareketleri korkarak yaparsanız daha kötü sonuçlar olabilir. Korkmanıza hiç gerek yok. Bunu zaten hemşire göstermişti bana. Heh. Bunları mı giydirelim anneciğim?
Evet.
Yiğit Asaf da abisi, kardeşine kıyafetler getirdi. Dediğim gibi bu şekilde yapıyorum.
Yaşamımı. Yaşamımı.
Ve saat yönünde hareket ettiriyorum. Çok rahatlatıyor inanın. Çok rahatlatıyor. Daha sonra yağla birlikte ben bunu akşamları şu an rutin haline getirdim. Yani masajı rutinleştirmeniz gerekiyor ki o rahatlasın. Böyle bu şekilde kollarını falan hep yağlıyorum. Masaj yapıyorum. Masaj çok güzel bir şey. Kendini izliyor ya. Şimdi gelelim bacak hareketlerine. Masajı yaptıktan sonra e, üşümemesi için birazcık da hızlı yapıyorum. E, siz bunları beş tur halinde yapabilirsiniz. Günde iki defa, üç defa. Yani o bebeğin ihtiyaç durumuna bağlı olaraktan. Şimdi aynı e, bisiklet çevirir gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, bir, bir tur. Bu şekilde beş tur yapabilirsiniz. Daha sonra bir, dört, beş. Sonra bu şekilde basınç yapıyoruz. Birazdan e, zaten pırt pırt diye bırakır Yağız Ömer. <laughs> Bu hareketlerde kesinlikle bırakıyor.
Bir, iki. Devam ediyorum ben. Siz bunları, bu hareketleri beş tur şeklinde yapabilirsiniz. İnanın çok rahatlatıyor. Yüzüstü yatırmayı kesinlikle unutmayın. Yüzüstü yatırmak da çok faydalı. Özellikle dördüncü aydan sonra, üçüncü aydan sonra zaten altıncı aydan sonra biliyorsunuz emekleme başladığı için o kasları gelin, geliştiriyor. Kol kasları, boyun kasları, karın kasları, ayak kasları, bütün vücudunu çalıştırıyor. E, emekleme ve yürüme için de bir ön adım diyebilirim. Bu şekilde yapıyorum. Ömer orada yüzüstü tepinirken hemen kapanışı yapalım. Ben bu hareketleri yapıyorum ve çok çok faydasını gördüm. Ben iki ay kadar böyle çok sıkıntı yaşadım. İnanın tuvalete gidecek vaktim olmuyordu o krizlerden. Bir de iki çocuk annesi olarak düşünün beni. Ama şunu söylüyorum. Bütün hepsi gelip geçiyor. Şu an etrafı e, tanıdığı için e, daha kolay diyeyim size. Günlerimiz daha kolay geçiyor. E, karın üstü yatırmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Çok çok faydalı. E, sakin kalın. E, huzurlu kalın ki o sizden o huzuru, sakinliği alsın. E, Başka gaz damlaları var kullanabileceğiniz ama bunlar birer yardımcı, kesinlikle yüzde yüz sonuç alabileceğiniz bir damla olduğunu düşünmüyorum. Ben çünkü Yiğit Asaf'ta çok denedim. üç dört damla <laughs> denedim ama zamanını bekledim ve zamanı geldiğinde geçti. O altıncı ayda geçmişti. Yani ömür boyu süren bir şey değil, kesinlikle geçiyor. Ee, ama güzel şeyler, anın tadını ve kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana desteklerinizi, bana desteklerinizi esirgemeyin. Ee, kanalıma abone olun, videomu beğenin. Diğer e, videolarımda görüşmek üzere diyorum. Ee, diğer tecrübe videolarımı da çekeceğim. Bundan sonraki çekeceklerimde e, şimdiye kadar kullanacağım ürünleri e, göstereceğim size. Çok çok memnun kaldığım ürünleri. O şekilde. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.